Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni güncellemeyi oynuyoruz. Ee, güzel yeni güncelleme. Ee, animasyonu kaçırdık, kusura bakmayın. Yani onu bil, herkes bilir zaten. Animasyon kolay arkadaşlar ama güzel gerçekten. Ee, şimdi buraya ineceğiz, bu bölgeye. Gördüğünüz gibi bu bölge, bu bölge arkadaşlar etkin, büyük etkinlik bölgelerinden biri. Yani burada ölürseniz buraya bir daha gelemiyorsunuz. Öyle bir ayrıcalık var. Ve burada süre bekliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama alıyoruz burada silahlarımızı. dokuz kişi indi. Nasıl ya? Bak bak bak, ölmemesi şu anda ben deliriyorum. Canı kaç? Bil. Bilmiyorum ki şimdi. Canı kaç? Vallahi ya. Bak gördüğünüz gibi indiğimiz alan gitti. Bu da küçük etkinlik alanı. Küçük etkinlik alanı da güzel bence gayet. Yani gayet de güzel silahlar çıkmıyor. Silahlar çıkmıyor ama cephanelik güzel çıkıyor yani. Güzel loot var yani içinde. İnelim. Yeni sezon başlangıcı bugün. Ee, at ustası olacağız inşallah yeniden. Otorite olmaya. Amacım bu sezon otorite ya da as olmak. İnşallah olacak. Tur sanki kaybedeceğiz gibi. İki tur atacağım. Bir Livik, bir şey atacağım. Erangel. Eğer kaybedersem bu maç, belki videoyu bitirdiğim zaman bir tane daha Erangel atarım. Yeni bir araba oyunu buldum. Çok güzel. Ee, onun videosu gelecek. Şuraya gidince açarım. Geldik, iki kişi var. Ama bir kişi beni öldürme durumu var. O ses inşallah ölmeyiz diyorum.
İnternetim biraz yavaş olduğu için şu anda internet biraz yavaş. İnternet değiştirebilirim. Hemen ama şu an değiştiremem. Çünkü maçtayım. Değiştirirsek şimdi sıkıntı olur. Şu üçüncü kişi kim? Siktir. Şimdi buradan resimler var şöyle gördüğünüz gibi. Evet, ilkten çıktı bak, ilkten. Şimdi bu şu, şu bıçağı, bu bıçak çok işe yarıyor da. Ben şimdi bu adamı bulursam öyle bir tarayacağım ki. Nerede ya? Neredesin oğlum sen lan? Deli oldum bu adam. Nerede bu gevşek? Herhalde bug'a girmiş. O.
Abi ben şurayı bir açayım arkadaşlar, bir dakika. Aç birader. M dört yüz on altı çıksa güzel olur şu anda. Bu da böyle bir şey de adam var, hadi. Sıçacağım, sıçacağım. Oh, güzel bir aksiyondu ama aksiyon güzel. Evet, mermi toplayalım. Diyeceğim. Gereksiz şeyleri bir alalım Allah aşkına. Bu kasa anahtarı full bende mi duracak? Ne yapalım oğlum, ben bunu açtım zaten. Ama kalsın gitsin. Ne yapacaksın? Bak şimdi ben mesela bunun özelliğini göstereyim. Şimdi ben gidiyorum ya. Adam birden canım azaldı, hemen buna tıklıyorum. Beni eski yerime götürüyor. Efsane bir özellik. Ama süreli tabii ki. Bayağı da süresi var. Deveyi gösterecektim de deve, deveden çağırma şeyi çıkmadı yani. Elmas şeyi var. İyi, Gatka'ya falan doğru gidelim ya. Bilmem. Ormanlık alanlarda gitmeye çalışacağım. Oralar daha uygun bence adam almakta.
Bu bot. Bir dakika bunu. Bir dakika, aimim bozuldu. Bot, gördüğünüz gibi bu bir bot. Canım selamünaleyküm bot. Ha. Bak gerçekten canı az mıydı bilmiyorum ama canı az değilse de yani güzel vuruyordu. Ben az önce M dört yüz on altı ile sıktım da neden oyun kendi kendine dondu birden? Yani üstte adama sıkamadım. Ben de bilmiyorum. Neyse. İnternetim yavaş olduğu için gördüğünüz gibi iyi çekmiyor internet bazen. İki, iki, bugün iki video atacağım. Okula gidemedim. Yapacak bir şey yok. Uyanamadım diyelim. Neyse devam edelim oyunumuza. Bu da bot gibi oynuyor. Çok. Galiba bu maçta yeni sezon ya. Bir de çoğu kişi yani okulda ya. Yani çoğunlukla yani bizler oynuyoruz. Yani çocuklar. Ben on iki yaş, on üç yaş. Kişiler oynuyor. Bence bu yüzden de oyunda şu anda botlar çıkıyor yani. Yani şu anda yani oyunda şeyler yok yani. Gerçek oyuncular yok fazla. Az önce yani beni öldüren gerçek oyuncuydu net. Çünkü gördüğünüz eğilerek falan biraz saldırdı yani. Beni o alanda öldüren gerçek oyuncu. Şok cihazımız var şöyle. Göm birader. Bunu da kullanacağım bir arada ama nasıl kullanacağım? Hala çıkmadı şey. Şöyle bir bakalım. Shotgun. Aslında bir challenge yapabilirim lan. Taramalı silah. Bir zaman taramalı silahları almayacağım arkadaşlar. Taramalı silahları almadan devam edeceğim. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Şimdi elli, son elli iki kişi kaldı. Son elli iki kişi kaldı. Evet, az önce kardeşim geldi. Bir şeyler kardeşim geldi. Bana bir şey yiyecek verdi. Yiyecek almıştım, neyse. Devam edelim. Hiç öyle konulara girmeyeyim de az önce ses geldi bir yerden. Silah sesi. Bu da bot. Bomba mı atmış o? Bu galiba anlamadım. Silah sesleri geliyor.
Şöyle devam edelim. Nerede şimdi bu adam? Hadi gel çocuk adam, çocuk adam. Hadi var diye bir tane YouTuber. Oğlum neden? Lan nasıl ya? Yürü git, ölmezsen de buna. Bu aralar benim siz, acaba silah sıkma aimim mi kötü anlamadım ki. Biraz hassasiyetli oynadık yani. Yani headshot iyi atayım diye yakından. on, on killimiz var. Şu kişi bot zaten. Mal mal biraz yani biraz mallık yaptım neyse. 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 <laughs> Neyse dilim harbi yani burada dilimiz şey oldu. Aa, araba. Araba güzeldir. Araba gider gider. Bölgede kimse yok mu? Var. Abi ben biraz gezinelim ya. Benzin biraz daha değil gezelim. Ami akıyor emoş. Ami akıyor emoş. La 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 la. Lastiğin içinden geçiyoruz babacık. La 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 la. La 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 la. Yanlamak için üretildim be. Çek vites arkaya, sok git. On leşim var, bana yeter şu anda. Adam çıkarsa tabii rushlamaya giderim. Yani rushlamaya gitmem de uzaktan böyle sıkmaya, öldürmeye çalışırım. Yani çünkü gerçek oyuncularda var gerçekten diyeceğim. Ve korku ve korku. Adam kendini mi öldürdü? Nasıl öldürdü lan? Adam ölmemiş. Nasıl öldü anlamadım. Orada bir şey, bir şey çıktı da.
Marked a vehicle.
Ya arabayı sıkma köpek.
Ha, bunun daha çok benzin varmış, hasarsız. Onun arabası var, gider mi gider. Böyle. Oha sıkıyor. Gel lan buraya. Bak bak taktiğe bak şimdi. Sıksın sıksın. Giderken de zaman var. Bulabildiğin kadar içecek ben. Geç abi koltuğa. Geç bunu. Geri geç koltuğa. Biraz şundan basalım. Evet bu. Bu ne? Oğlum ne sıkıyorsunuz lan? Baba baba. Köpek ne sıkıyorsun lan? Ama başlarım he. İn lan. Mermi yok. O yerini alıyorum. Kusura bakma özür. O P ama mermi harcıyorum. O P'nin mermisi bitti. Şunun yanına bir gideriz. Gel birader. Sıkma. Köpeğe bak. Ben insan, sen insansın. Sıksana lan. Oğlum bu resmen önüme atladı lan. İntiharım gibi. Lan araç takıldı. Lan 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 lan. Drift manyağı oğlum. Ali akıyor enoş. Enoş. Gel lan buraya.
Sen şu anda botsun harbiden. Sen harbiden şu anda botsun. Senin bot olduğun belli. Video kesilirse kusura bakmayın. Yanlışlıkla biraz yanlışlıkla videoyu durdurdum, hemen geri açtım kayıtı ama gerek yok. Az önce drop şeyi gördüm. Çıkan silaha bak. Mermi olsun, gözünü seveyim senin de mermi olsun. Abi. Bu silah ne birader ya? Bu silah ne? M G çıktı be. Helal lan. Güzel bir M G çıkarttık, hadi gidelim. Benzin. Hadi lan güzel araba. On, hadi lan götür lan bizi. Atmayacağım. Benzin az. Götürebildiği kadar götürsün artık bizi, yapacak bir şey yok. Alana soksun yeter birader. Ve benzin bitti galiba. Lan ne yapıyorsun? Abi sen bana sıkabileceksin ya. Ya bak lan. Nasıl oldu bu? Ben şimdi böyle ölürsem söverim. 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 Siktir git amına koyayım.